Değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi. Bulunduğumuz yer Giresun ili Güce ilçesi Maraşal Fevzi Çakmak Caddesi devamı, Camış Gölü civarı. Yanımda Sayın Kahraman Yavuz abim var. Onunla birlikte böyle bir geziye çıktık cadde boyu. Sizleri de yanımızda gezdirelim böyle. Karşıda görülen çalışma Camış Gölü dediğimiz yer de yol çalışması. Camış Gölü'nü bölgemiz insanları bilir. Hem yol çalışması hem çevre manzarası sizlere arz edeyim.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bak.
Yapılan iş her zaman güzel oluyor. Burası da yol yapıldığı zaman, hizmete girdiği zaman e, güzel olacak, kısalacak, direkt çıkış olacak. Bildiğiniz gibi araç trafiği şuradan geliyor. Şöyle. Evet arkadaş bizi de çek dedi. Hızlı bir dönüş yaptık.
Hayvanın kendine de bakın diyor, haydi.
Yürüyüşümüz devam ediyor. Gördüğünüz gibi çalışma da devam ediyor. İnşaatı belirli aralıklarla sizlere ulaştıracağım. Hava kapalı. Serin bir hava var. Çevre manzarasını da göstereyim sizlere.
İyi evde geldi kapıdan
Evet,
İyi, geldi kapı kapı geldi.
Kahraman abi şöyle az kameraya bakar mısın bir saniye az, az dur. Şöyle şurayı da alayım şöyle. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Videomuzu izleyen değerli arkadaşlara saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyor. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.